Şanlıurfa'da son günlerde artan hırsızlık olaylarına karşı anahtarcı ustası Mehmet Altundağ vatandaşlara güvenlik konusunda uyararak bilgilendirdi.
Şanlıurfa'da son günlerde meydana gelen hırsızlık olayları vatandaşlar için büyük bir sorun haline geldi. Hırsızlık olaylarına karşı evlerinin güvenliklerini yeterince sağlayamayan vatandaşlar hırsızların hedefi olurken bir yandan da hırsızlık olaylarına karşı çözüm aranıyor. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde yaklaşık 35 yıldır anahtarcı esnaflığı yapan Mehmet Altundağ, kiraya gidenler, ev değiştirenler kapının anahtarını değiştirmiyorlar. Bundan dolayı da hırsızlık olayları artabiliyor. Yani yeni bir ev değiştirirken mutlaka anahtarını değiştirmesi gerekiyor dedi.
Adam kendi etiketini yapıştırmış, anahtarcı yazmış. Ne olduğu bilinmiyor. Kapısı kilitli kalıyor. Ondan sonra şeye bakıyor. Oradaki o yapıştırılan kağıda bakıyor. Anahtarcı diye yazıyor. Telefon numarası ama adres yok. Dükkanı yok. Belli değil. Arıyor, gel kapımı aç. Bir on kapıyı aç, o kapıyı aç. Kim olduğu belli olmayan kişi gelip senin kapıyı açarsa yarın hırsızlık da olur. Ha biz kapı açmaya giderken biz onun kimliğini alıyoruz. Müşterinin kimliğini alıyoruz. Kimdir? Komşudan soruyoruz. Biz ona göre gidip kapı açıyoruz. Sen kim olduğu belli olmayan insanlardan sen kapıyı açtırırsan hırsızlık da olur, her şey de olur. Bu güvenlikten tabii kapı insanın namusudur. Güvenlik insanın namusudur. İnsanlar bu konuda kendi çevresindeki anahtarcı dükkanlarına gitsinler bir kapı açılacağı zaman. Oradan onları çağırsınlar. Hani dükkan olduğu belli, hiç olmazsa insanın kim olduğu belli. Ama sen binadan telefonla çağırttığın adamı kim olduğunu bilmiyorsun. Çoğu kilitlerde kapının açılması, bizim kiraya gidenler ve ev değiştirenler kapının anahtarlarını değiştirmiyorlar. Değiştirseler bile bir sıkıntı olmaz. Hani eskiden mesela kiracı varmış, o içinde boyacı varmış, kim varmış, boya yapmış, kira yapmış, ne bileyim bir sürü şey. Hani sen bir yere gider geçerken sen kapının anahtarını değiştireceksin. Şimdi yedek anahtar yapıyoruz. Normal anahtar yapıyoruz 10 liraya. Çelik kapı.